Arkadaşlar, ses olayları üçüncü ve son dersimiz. Bu dersimizin birinci ses olayı ünlü daralması. Türkçe'de A, E ile biten fiillere yor eki getirildiğinde fiilin sonunda bulunan A, E, I, I, U veya Ü'ye dönüşür. Bu olaya ünlü daralması denir. Türkçe'de A, E geniş ünlüler, I, I, U, Ü ise dar ünlülerdir. Geniş ünlüler dar ünlülere dönüştüğünden dolayı bu olaya ünlü daralması diyoruz. Başla, korkma, üzülme, bekle ve özle fiilleri A ve E ile bitmektedir. Yor eki getirildiğinde başla, başlıyor, korkma, korkmuyor, üzülme, üzülmüyor, bekle, bekliyor, özle, özlüyor. Gördüğünüz gibi yor eki geldiğinde fiilin sonundaki A, E geniş ünlüleri I, I, U ve Ü dar ünlülerine dönüşmüştür. Ünlü daralması meydana gelmiştir. Arkadaşlar, ünlü daralması yor ekinden önce meydana gelir. Fakat yor ekinin olduğu her yerde ünlü daralması olmaz. Örneğin anlıyor, bakıyor, dinliyor, gidiyor, kokluyor ve koşuyor fiillerinde yor eki vardır. Yor ekinden önce ünlü daralması meydana gelmesi için fiilin A veya E ile bitmesi gerekiyor. A, E ile bitmeyen fiillerde ünlü daralması meydana gelmez. Anlıyor derken fiilimiz anlamaktır. Yor eki geldiğinde daralma meydana gelmiştir. Fakat bakıyor derken buradaki fiilimiz bakmaktır. Fiilimiz A, E ile bitmez. Bu yüzden ünlü daralması yoktur. Dinliyor fiili dinlemek A, E ile biter. Bu yüzden ünlü daralması vardır. Gidiyor derken ise fiilimiz gitmektir ve gitmek fiili A, E ile bitmez. Bu yüzden ünlü daralması yoktur.
Kokluyor dediğimizde fiilimiz kokla A E ile bitiyor. Ünlü daralması meydana gelmiştir. Fakat koşuyor dediğimizde fiilimiz koşmaktır. A E ile bitmez. Bu yüzden ünlü daralması yoktur. Ünlü daralması A E ile biten fiillere yor eki getirildiğinde meydana gelir. Eğer fiil A E ile bitmiyorsa ünlü daralması meydana gelmez. Arkadaşlar, ünlü daralması A E ile biten fiillere yor eki getirildiğinde görülüyordu. Fakat Türkçe'de her kuralın istisnası vardır. Yor eki olmadan üç sözcükte daha ünlü daralması görülür. Demek, yemek ve ne sözcüklerine çeşitli ekler geldiğinde ünlü daralması meydana gelmiştir. Demek, diye, yemek, yiyecek, ne, niye şeklinde E'ler i'ye dönüşmüştür. Ünlü daralması sadece yor ekinden önce ve bu üç sözcükte karşımıza çıkar. Bunun dışında ünlü daralması görülmez. Bu yüzden anmayacağım değil, anmayacağım, başlayacak olmaz, başlayacak. Türkçe'de ünlü daralması sadece yor ekinden önce ve bu üç sözcükte karşımıza çıkar. Ünlü daralmasının meydana gelmesi için fiilin A E ile bitmesi gerekiyordu. Yolla, ara, titre ve söyle fiilleri A E ile bitmektedir. Yor eki getirildiğinde yolluyor, arıyor, titriyor ve söylüyor. Ünlü daralması meydana geldi. Acık fiili ise A E ile bitmez. Bu yüzden burada ünlü daralması görülmez. Hangisinde ünlü daralması yoktur diye sorulmuş. İste, başla, bilme fiilleri A E ile bitiyor. Yor eki geldiğinde ünlü daralması meydana gelmiştir. Yine üç sözcükte ünlü daralması karşımıza çıkıyordu. Yor eki olmadan demek, yemek ve ne sözcükleri demek sözcüğüne ek geldiğinde ünlü daralması meydana gelmiştir. Gelmek fiili ise A E ile bitmez. Bu yüzden ünlü daralması burada yoktur.
Bu dersimizin ikinci ses olayı kaynaştırma ünsüzleri. Türkçe'de ünlü ile biten sözcüklere ünlü ile başlayan ek getirildiğinde araya Y, Ş, S, N harflerinden birisi girer. Bu olaya kaynaştırma, bu ünsüzlere ise kaynaştırma ünsüzleri denir. Kaynaştırma ünsüzlerini yaşasın olarak formülleştirebiliriz. Türkçe'de en yaygın kullanılan kaynaştırma harfi Y'dir. Örneklere baktığımızda sevme, kalma, önemseme, sevme, kıyasla, olma ve çalışma sözcükleri ünlü ile bitmekte. Ünlü ile başlayan i eki, acak eki, en eki, in eki, ip eki, e eki ve in eki getirildiğinde araya Y kaynaştırma harfi girmiştir. Bu yüzden sözcüklerimizde kaynaştırma vardır. İkinci kaynaştırma harfi N'dir. N iki yerde kullanılır. Birincisi in tamlayan ekinden önce. Eğer in tamlayan eki ünlü ile biten bir sözcüğe getirilirse araya N kaynaştırma harfi girer. Örneğin onun sözcüğüne baktığımızda o ünlü ile bitti. Tamlayan eki geldiğinde araya kaynaştırma harfi girdi. Yine başkası sözcüğü ünlü ile bitti. Tamlayan eki getirildiğinde araya N kaynaştırma harfi girmiştir. İkinci olarak da üçüncü tekil şahıs iyelik eki i'den sonra hal eki gelirse araya N kaynaştırma harfi girer. Örneğin kulağına sözcüğüne baktığımızda onun kulağı i iyelik ekinden sonra e hal eki getirildiğinde araya N kaynaştırma harfi girmiştir. Yine adını sözcüğüne bakarsak onun adı i üçüncü tekil şahıs iyelik eki i hal eki getirildiğinde araya N kaynaştırma harfi girmiştir.
Birinci soruda ayva, oda, deri, gezi ve su sözcüklerine in tamlayan ekini getirdiğimizde araya ayvanın, odanın, derinin ve gezinin şeklinde N kaynaştırma harfi girer. Fakat su sözcüğüne tamlayan eki geldiğinde istisna olarak N değil Y kaynaştırma harfi kullanılır. İkinci soruda hangisinde kaynaştırma ünsüzü yoktur diye sorulmuş. Kalbi ünlüyle bitti. Tamlayan eki getirildiğinde araya N girdi. Vuruşu ve boşu üçüncü tekil şahıs iyelik ekiyle bitti. Hal eki getirildiğinde araya N kaynaştırma harfi girmiştir. Geri ünlüyle bitti. E hal eki getirildiğinde Y kaynaştırma harfi araya girmiştir. Mevsimi derken kaynaştırma harfi yoktur. Üçüncü kaynaştırma harfi S'dir. S kaynaştırma harfi üçüncü tekil şahıs iyelik ekinden önce kullanılır. Eğer üçüncü tekil şahıs iyelik eki i ünlü ile biten bir sözcüğe getirilirse araya S kaynaştırma harfi girer. Örneğin girme, tarife, vazgeçme sözcükleri ünlü ile bitti. Üçüncü tekil şahıs iyelik eki i'yi getirdiğimizde onun girmesi, onun tarifesi, onun vazgeçmesi. Gördüğünüz gibi üçüncü tekil şahıs iyelik eki i getirildiğinde araya S kaynaştırma harfi girmiştir. Ayrıca S kaynaştırma harfinin olduğu her yerde üçüncü tekil şahıs iyelik eki vardır. Son kaynaştırma harfi ise Ş'dir. Ş kaynaştırma harfi ise ünlü ile biten sayılara R R yapım eki getirildiğinde karşımıza çıkar. Örneğin elli, altı, yirmi ve iki sayıları ünlü ile bitmiştir. Ünlü ile biten bu sayılara R R eki getirildiğinde araya Ş kaynaştırma harfi girmiştir. Ş kaynaştırma harfi sadece sayılarda kullanılır. Edirne'de ise beşer derken beş sözcüğü ünlü ile bitmez. Burada kaynaştırma harfi yoktur. İkinci soruda hangisinde kaynaştırma harfi yoktur diye sorulmuş.
Onun dertlerini derken N'ler, ikişer derken Ş, paylaşmayı derken Y, başkasından derken S kaynaştırma harfidir. Ceyhan'da ise kaynaştırma harfi yoktur. Ayrıca senin kitabını değil de onun kitabını deseydik buradaki N kaynaştırma harfi olurdu. Üçüncü tekil şahıs iyelik ekinden sonra hal eki getirildiğinde araya N kaynaştırma harfi girer. Fakat senin kitabını dediğimizde buradaki iyelik eki üçüncü tekil şahıs değil, ikinci tekil şahıstır. Senin kitabın iyelik ekimiz ındır. O yüzden burada bir kaynaştırma harfi yoktur. Son ses olayı N M değişimi. Türkçe'de B ünsüzü kendisinden önce gelen N ünsüzünü M'ye dönüştürür. Örneğin saklambaç, saklambaç, dolambaç, dolambaç, tanbur, tambur, anbar, ambar olmuştur. B'ler N'leri M'ye dönüştürmüştür. Saklambaç derken aslında saklambaçtır. B, N'yi M'ye dönüştürmüştür. Ceyhan'a baktığımızda aslında pembedir. B, N'yi M'ye dönüştürmüştür. Doğru cevabımız Ceyhan. İkinci soruda hangisinde N M değişimi vardır diye sorulmuş. Aslında dolambaçtır. B, N'yi M'ye dönüştürmüştür.